Yusabakal şu anda tüm oy potansiyelini kaybetti.
Hayır. Herkes bana oy verecek. Görürsün. Herkes.
Benim ben sana oy vereceğim bu arada bir dahakine.
Oğlum sende nasıl bu kadar itemin var ya?
Arkandayım yusabakal. Lütfen balıkçı emmi yıkmamı, tamam mı?
Abi işte bu. Tamam. <laughs> Tamam abi.
Benim onarım nerede ya? Flex atacaktım onunla. Oğlum onarımım yok şu anda harbi. Şaka mı bu?
Aa, Yusuf senin tamiri mi çalındı yani?
Bir dakika, nasıl olabilir oğlum?
Gerçekten mi?
Sanırım gerçekten.
Hop tam merhaba arkadaşlar. Ne oldu?
YusufTenin tamiri çalınmış.
Ya ben unuttum, yanlış bir yere koydum. Ya da çalındı.
Abi bir şey diyeceğim. En son giren kimdi bu sunucuya?
Abi hemen bakalım şeyden. Panelden.
Bu ne?
Aa burada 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 okey. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. O, oğlum ben şu anda var ya bunu asla bırakmam biliyor musun envanterimden?
Bir drama daha patlardı bu arada ya. Keşke bulmasaydım.
Kalbim güm güm atmaya başladı oğlum.